Lysol dezenfektan sprey reklam arkasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz. Ön duyurularım var ama önemli olan Marmara Denizi'nin tekrar farkındalığından bahsetmek istiyorum. Bu tarihi mirasa lütfen dikkat edelim. Sanayi kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve yerel belediyeler, devlet olarak bunun takipçisiyiz. 4 programdır Marmara Denizi'nin bütün yapılanları takip ediyoruz deyip hemen duyurularıma geçiyorum. Efendim 1 Nisan 2020 ile 1 Nisan 2021 arası Social Media Awards ödülleri belli oldu. Şu birkaç taneyi hemen söyleyeceğim büyük ödül alanları. Turkcell Hype'la ödülü aldı. Türkiye Futbol Federasyonu bizim çocuklarla 41-29 Grey ile ödülü aldı. Zeki Müren projesiyle Türk Eğitim Vakfı, Havas Türkiye, Toyota Start Your Impossible projesiyle Universal McCann ve Stadyum Konseri projesiyle Vodafone Türkiye VML RR'la aldılar. Diğer ödül ise Cambly ile Pigment Digital oldu. Ama diğer ödülleri de tabii sitesinden öğrenebilirsiniz. Ethem Çalışkan, birçoğunuz belki bilmiyorsunuz ama iletişim sektöründe çok önemli, çok değerli bir usta. Cumhuriyet tarihine yakın yaşıyla 95 yaşında 56 eseriyle bir sergi açtı. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini hatla yazan, Atatürk'ün nutkunu hatla yazan ve birçok önemli sanatçının resimlerini yapan çok değerli bir üstadı. Buradan kendisine sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Son haberim Heritage İstanbul 23-25 Haziran tarihlerinde İstanbul Kongre ve Sergi Sarayı'nda düzenleniyor. Türkiye'de kültürel mirasın bilincinin arttırılmasıyla ilgili bir sergi olacak, bir fuar niteliğinde. 131 firma katılıyor. Bunların 36'sı yurt dışından. 26 oturum, 21 sohbet ve 8 workshopla birlikte önemli bir çalışma. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Bugünün konusuna geliyorum. Konuklarım Ülker CMO'su Aslı Özen Turhan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaan Ayçe, Alametifarika Dijital Kreatif Direktörü.
Merhaba efendim.
Bir konuğumuz da online'da olacak.
Dünya dalış rekortmeni Şahika Ercümen. O da bağlandığı an yayını alacağız. Hiç vakit kaybetmeden Aslı seninle başlayalım. Ülker'in bu süreçte sürdürülebilir kampanyaları çok öne çıktı.
Evet.
Nasıl bir gelişmeyle ilerlediniz?
Hı hı.
Pandemi süreci neler yarattı ve kampanyanın briefiyle giriş yapalım.
Hı hı. Hı hı. Tabii çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ülker 1944 yılında Eminönü Nohutçuhan'da bisküvi üretimiyle başlayan yolculuğuna bugün 300'ün üzerinde markası ve 100'ün üzerinde ülkeye yaptığı ihracatta Türkiye'nin lider gıda şirketi olarak devam ediyor. En büyük gücümüz tüketicilerimizin zihninde ve kalbinde yer etmiş güçlü markalarımız. Markalarımız da evet, kesinlikle, yani aynı zamanda tüketicilerimizin aslında hepimizin anılarında ve kişisel hikayelerimizde de çok büyük bir yeri var.
Landmark değil mi? Landmark. Evet.
Tabii bunun bilinciyle bizler de kurulduğumuz günden bu yana amaç odaklı ve fayda üreten bir marka olmaya gayret ediyoruz. Ana amacımız her lokmada tüm dünyada tüketicilerimize mutluluk vaat etmek. Bu amaç doğrultusunda da yaptığımız her türlü aktivitede ve ürettiğimiz her bir üründe tüm paydaşlarımıza ve içerisinde bulunduğumuz ekosisteme mutlu etmek için çalışıyoruz. Bu mutluluk vaadimiz aynı zamanda sürdürülebilirlik işlerimizde de ana adımları şekillenmesine neden oluyor.
Sürdürülebilirlik de çok önemli değil mi? Yani bir markanın tutunabilmesi için bu çok önemli.
Çok önemli.
Yani sizler aslında örnek olacak markalarsınız.
Tabii ki sadece markalar için değil, dünyanın, insanlığın ve şirketlerin devamı için çok büyük önem taşıyor.
Hı hı.
Bizim de kurucumuz Sabri Ülker'in bir israfsız şirket modeli kurmuş o kurulum yıllarında ve biz de bugün sürdürülebilirliği iş yapış modelimizin merkezinde yer veriyoruz. Topraktan başlayarak üreticiler, tedarikçilerimiz, çalışanlarımız ve tüm tüketicilerimizi, nihai tüketicilerimizi içerisine alacak şekilde bir sürdürülebilirlik stratejisi ve vizyonuyla çok sayıda proje ürettik bugüne kadar ve önemli de başarılar elde ettik. Gerçekten somut faydalar elde ettik. Bunların sonucunda hem yurt içinde yurt dışında farklı ödüller aldık hem de 2015 yılından bu yana Borsa İstanbul'a sürdürülebilirlik endeksine kote firmalardan bir tanesiyiz. Bu bizim için çok büyük bir gurur. Ama siz de biliyorsunuz ki bu çok uzun bir yolculuk ve bireysel olarak elde ettiğimiz başarılar gerçek anlamda sonuca ulaşmak için tek başına yeterli değil.
Doğru.
Hepimizin üzerine çok büyük görev düşüyor. O yüzden farkında olmak ve farkındalık yaratmak asıl önemli olan. Aslında bu projenin çıkış amacı da o farkındalığı sağlamaktı.
Yaratmak doğru diyorsun. Bir ödül de yolda diye program öncesi konuştuk galiba değil mi?
Evet, evet, evet.
Onun da müjdesini verelim buradan.
Evet, bir markamız da Ülker Çikolatalı Gofret Beyaz Çikolatalı kampanyasıyla yakın zamanda Effie ödülünü almıştık sonuçlarıyla. Şimdi de önümüzdeki hafta sonuçları belli olacak. Cannes Lions bünyesindeki Work Effectiveness Award'da kısa listeye kaldığımızı öğrendik. Bu da bizi çok motive ediyor <laughs> geleceğe yönelik.
Çok güzel.
Çok teşekkürler. <laughs>
Peki bugünkü konuşacağımız kampanyanın briefi nasıldı? Ona göre Kaan'a söz.
Beni sıkıştırıyorsun.
<laughs>
<laughs> Briefimiz aslında temelde iki amaçtan oluşuyordu. Bir tanesi Ülker olarak sürdürülebilirlik alanında yaptıklarımız konusunda bir farkındalık yaratmak. Ama daha da önemlisi her bir birey olarak bizim gün içerisinde yapabileceğimiz küçük aksiyonlarla bu israf etmeden kaynak israfını önlemek adına neleri başarabileceğimiz konusunda küçük tiyolar vermekti. Ama bu noktada şunu da söylemem gerekiyor. 3 tane de önemli uygulama kriteri ortaya koyduk. Bunlardan ilki, biliyorsunuz çok güzel bir ülkede yaşıyoruz Ender Bey.
Ama işte kıymetini bilmiyoruz.
Ülkemizin gerçekten cennet gibi bir vatan ve bu güzelliklerin de bizden sonraki nesillere aktarılması çok kıymetli.
Aha.
Biz de bu ülkenin topraklarından çıkmış bir şirket olarak bunu çok önemsiyoruz. O yüzden projenin başında bu ülkenin güzelliklerinde ne farkındalık yaratmayı da bir hedef olarak koyduk. Bir diğeri genç hedef kitle hala daha gidilmesi gereken yol olsa da aslında bu konuda farkındalığı en yüksek olan kitle. Benim 10 ve 4 yaşlarında iki kızım var. Onlara da sevgilerimi gönderiyorum buradan.
Allah bağışlasın.
Çok sağ olun. Özellikle 10 yaşındaki küçük olan izliyor.
İzliyorlar mı bizi?
Büyük olan okulda.
El sallayalım ona.
<laughs> Özellikle 10 yaşında olan gerçekten evde bir elçi gibi sürekli bizi uyarıyor yaptığımız hatalarla ilgili. Eminim birçok ailede bu böyle. Bu çok umut verici. Ve farkındalıksa konu, gençlerin o farkındalığı kendi ailelerine, arkadaşlarına yayma konusunda da çok büyük bir gücü var. O yüzden de biz ana hedef kitle olarak gençleri belirledik. Dolayısıyla mecra olarak da dijital mecralara odaklandık.
Hı hı.
Ve bu projenin güvenilirliğini ve inandırıcılığını, samimiyetini geçirecek şekilde bir sözcü belirlemek istedik.
Evet, sözcü de bağlanmış. Şahika'ya bir merhaba diyelim. Hoş geldin yayınımıza Şahika Ercümen. Dünya dalış rekortmenimiz.
Merhabalar herkese.
Merhaba Şahika.
<laughs> Merhaba Şahika Hanım.
Selam. Merhabalar.
Evet.
Bu projenin amacıyla kişisel amacını gerçekten birleştiren bir isim düşündük ajansımızla beraber ve Şahika'da karar kıldık. Çünkü sevgili Şahika Ercümen biliyorsunuz hem dünya dalış şampiyonu hem sürdürülebilirlik konusunda gerçekten gönül vermiş bir isim.
Evet, evet. Uluslararası da bir isim.
Tabii aynı zamanda Birleşmiş Milletler UNDP bünyesinde de bir görevi var.
Evet.
Dolayısıyla o kadar her şey örtüştü ki zaten onun samimiyeti, enerjisi de projenin içerisinde kendini artı bir değer olarak hissettiriyor. Ona da çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum buradan. Kendisi de şu anda yakın zamanda bir turnuvaya katılacağı için aslında antrenman döneminde bizi kırmadı, katıldı. Biz böyle heyecan verici bir briefle ajansımıza gittik.
Süper.
Alamet Farika'yla da çok uzun zamandır çalışıyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Bizim ilk programlarımızdan hatırlıyoruz.
Evet, gerçekten de onlar da harika bir işle bize geri dönüş yaptılar.
Ay efendim teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, böyle bir zor sürdürülebilirlik işini Nasıl altından kalktınız?
Zordu ama brief çok güzeldi.
Tamam.
Çünkü hem güzelliğe dayanıyordu. Bizim de yapmak istediğimiz şey aslında oydu. Yani bu işin negatif tarafından girmek değil, aslında pozitif tarafından girmek. Çünkü ülkenin ana felsefesi olarak zaten mutluluk bizim olayımız olduğu için biz insanları buradan, mutluluk yolundan dünyayı korumaya çağırabilir miyiz diye baktık.
Evet.
Dediğimiz gibi amacımız güzel ülkemizin güzelliklerini göstermekti. Ve ülkemizde gerçekten bildiğimizden daha çok bilmediğimiz güzellikler var.
Evet, evet.
Biz de araştırmalar önünde şaşırdık. Daha farklı yer buldukça daha da bulalım, daha da farklı yer bulalım derken hakikaten böyle yüzün üzerinde yer arasından ve hem de sürdürülebilirlik konularına uygun olacak şekilde tabii ki 5 tane yer belirledik. Erzurum, Erzincan, Antalya, Longoz Ormanları ve Bergama'daki rüzgar santrallerini de çektik.
Süper.
Yani filmlere göz atmayan mutlaka göz atsın. Oradaki yerlere gitmeyen mutlaka gitsin. Gerçekten çok çok güzel. Bunlar Türkiye'de var mı diyeceğiniz yerler.
Maalesef pandemi nedeniyle biz çekimlere gidemedik. Çok da kıskandığımı da söylemek <laughs> istiyorum.
Gerçekten kıskanılacak gibiydi yani. Çok çok şaşırtıcıydı.
Evet.
Dolayısıyla oraları bildikten sonra ikinci şey de tabii ki aslında dediği gibi hem genç kitleye ulaşmak hem dijital üzerinden bunu yapmak olunca onun cevabı artık mobil oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla her şeyi mobile göre, yani dikey ekrana göre ayarladık, çekimleri yaptık. Ve sadece de orada gidince videoları çekmedik çünkü artık biliyorsunuz hani omni channel bir dünya var ister istemez.
Doğru.
Sadece video değil, onun işte storiesi, postu, interaktif soruları falan derken bütün içerikleri ayrı ayrı çektik. Dolayısıyla bizim için de çok zevkliydi. Sadece video değil, bir sürü içerik ürettik. Orada kalmadık. İşte kampanyamız devam ettiği müddetçe bir augmented reality filtre yaptık. O filtrede siz sanal bir ağaç diktiniz. Biz o ağacı güzel ülkem ormanımız var. Orada gerçekleştirdik. Anneler Günü'nde gene çiçek, fidan hediye ettik ormana. Babalar, Anneler Günü'nde siz emoji paylaştınız. Ağaç emojisi. Biz onu gene gerçek emoji çalıştırdık. Dolayısıyla yani sadece orada kalmadık.
Babalar Günü'ne ne yaptınız bu hafta sonu Babalar Günü?
Tabii ki. Orada çok güzel bir içeriğimiz var. İzleyin bizi.
Evet.
<laughs>
Peki Şahika'ya nasıl gittin? Yani bir ajans olarak.
Valla Şahika Hanım harikaydı ya. Ben buradan kendisine teşekkür ediyorum tekrar. Zaten bu konuda çok öne çıkan bir insan. Ama tanışınca da onun bu konuda hakikaten ne kadar ciddi olduğunu, ne kadar bu işe gönül verdiğini ortaya çıkınca harika bir işbirliği oldu.
Evet.
Değil mi Şahika Hanım? Öyle düşünüyorum.
Sevgili Şahika, sana ulaşamıyoruz çünkü sen hep suyun altındasın.
Aynen öyle, aynen öyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir türlü bağlantı kuramıyoruz seninle.
Biz 2 gündür konuşamadık sizinle. <laughs> Doğru.
Dünya dalış rekortmenimiz sevgili Şahika Ercümen. Evet, bu güzel kampanyada sen neler hissettin? Sen hem bir elçisin hem de dünyada çok nadir bir sporun zirvesindesin. Seni bu projeyle ilgili görüşünü ve başarılarını dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Aslında bizi ortak hayaller bir araya getirdi. Ülker'in bu sürdürülebilirlik vizyonuyla benim yıllardır yaptığım dalışlar, hedefler, hayaller çok örtüşüyordu. Ve çok spontane bir şekilde bu iş gelişti. Çekimler de biraz önce Kaan'ın bahsettiği gibi çok keyifliydi ve gittiğimiz her yerde o ruhu hissedebildik kolektif bir bilinçle. Yani çekimi yaptık, çıktıktan sonra gördüğümüz atıkları topladık hep beraber. Bu çekimler gerçekten böyle birbirine çok motive olarak, inanarak yapıldı. Hani sadece çekmiş olmak için çekmedik, gerçekten bir yerlere dokunabilmek için yaptık. O yüzden benim de çok çok içime sinen bir projeydi.
Türkiye'nin çok özel, çok beni bile şaşırtan yerlerinde yaptık bu çekimleri. Zaten beni doğaya bırakın böyle günlerce aç susuz, uykusuz kalabilirim. Kaan da onlara <laughs> şahit oldu. Böyle bitmeyen.
Alamıyorduk Şahika Hanım'ı bazen. Bitti gidiyoruz dedik, o kalıyordu falan. Çok iyiydi.
<laughs> Aynen öyle. Ve ben gerçekten bu projede yer almaktan çok mutluyum. Genelde bana gelen sorular işte biz doğa için ne yapabiliriz? İşte birkaç şey yapmak istiyoruz ama tam ne yapacağımızı bilmiyoruzdu. İnsanlar da oturup açıkçası böyle saatlerce belgesel izlemiyor, makale okumuyor. Çok da normal bu karışık ve yoğun tempoda. Dolayısıyla biz böyle çok kısa kısa insanlara ulaşabileceğimiz, bilgilendirebileceğimiz, katkı sağlayabileceğimiz içerikler ürettik. Dediğim gibi burada da Ülker kendi yaptığı aslında dönüşümlerden de bahsetti. Çünkü bence hem ülke olarak hem de tüm dünyada küresel olarak bir markanın ne kadar iyileştirdiği kendini ve doğaya ne kadar katkı sağladığı çok çok önemli. Artık geleceğimiz başka bir şekilde yönetimi hak etmiyor. Çünkü soluyacak havamız bile yakında kalmayacak. Ben de bu konuyu çok önemsiyorum ve bütün markaların bu şekilde değişime gitmesini çok temenni ediyorum.
Harika. Peki bir şey soracağım. Ben 4 haftadır bu Marmara'daki ve Çanakkale'ye doğru yayılan müsilajdan ve bunun farkındalığından söz ediyorum.
Evet.
Buna birkaç kelime edebilir misin? Çünkü uluslararası da bir noktadasın.
Tabii.
Ne diyorsun? Senin görüşünü alayım çok kısa.
Açıkçası bu sinyalleri çok önceden verilmiş bir şeydi. Ben hiç şaşırmadım. İklim krizi ve küresel ısınmadan dolayı doğanın verdiği doğal bir tepki. Bunu bilim insanları bekliyordu. Ben de Birleşmiş Milletler Türkiye Kalkınma Programı elçisi olarak bununla ilgili pek çok böyle dalış yaptık beraber. Altını çizmeye çalıştığımız konular oldu. Yakın dönemde bilgilendirme videoları paylaştık. Bu sorunun uzun zamandır farkındaydık ama tabii bununla ilgili ciddi yaptırımlar şimdiye kadar olmadığı için bu sorunun önüne geçilemedi. Ama umarım bundan sonra artık doğayı hak ettiği gibi davranırsak yavaş yavaş kendini toparlayacak.
İnşallah. Peki şimdi bu keyifli filme geçelim. Evet, izliyoruz efendim.
Bir bakalım.
Durgun sularında yatları dinlendiren Antalya'nın Ceneviz ve Sazak sahilleri, nesli tehlike altında olduğu için koruma altına alınan Akdeniz foklarının da yaşam alanı. Böyle güzel manzaraları anlatırken bakmaya doyamadım deriz ya, işte bu bir tesadüf değil. Sebebi bize yaşamımız için gereken enerjiyi vermesi.
Gelin sıradan bir günümüzü düşünelim. Sabah kalktığımızda yüzümüzü yıkamak için suya, suyu musluğa getiren borulara, boruları oraya çeken makinalara ve makinaları çalıştırmak için enerjiye ihtiyacımız var. Daha sadece yüzümüzü yıkadık. Kısacası hayatımızı sürdürmek için her adımda enerjiye, çok enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. İşte o enerjinin kaynağı da tabiatın bize sunduğu deniz, hava, güneş ve rüzgar gibi doğal kaynaklar. Yani doğal kaynaklarımızı korumak, kollamak aslında sevdiklerimizi ve sevdiğimiz her şeyi korumak. Onların geleceğini güvence altına almak sadece kendimize değil, dostlarımıza, hemşehrilerimize, komşularımıza, çocuklarımıza mutlu bir gelecek sağlamak demek. Doğa Bize Emanet serisinde ülkemizin göz alıcı güzelliklerini gezerek birlikte onları nasıl koruyabiliriz uzmanlarıyla hep beraber öğreneceğiz. Hayatımızdaki en gerekli kaynak su ile başlıyoruz. Suyumuz bir gün bitebilir mi? Onu korumamız için ne gerekli ve bunu beraber nasıl başarabiliriz? Sıradaki bölümde. Güzel ülkemizin eşsiz doğasını korumak için en önemli adım farkındalık. Önce biz fark edeceğiz, sonra çevremize fark ettireceğiz. O yüzden bu videoları sosyal medya hesaplarımızda paylaşarak daha çok kişinin farkına varmasını sağlayalım. Doğal kaynaklarımızı hep birlikte koruyalım.
Vallahi Aslı'cığım böyle stüdyodayız ama sanki böyle oksijenli bir ormandaymışız
Kesinlikle,
Ciğerlerimiz açıldı.
havasında verdik.
kesinlikle.
Eminim ki çok pozitif geri dönüşler olmuştur.
Tabii.
Nasıl oldu filmin geri dönüşleri, sosyal medya, mecralardaki durumlar?
Dediğim gibi özellikle dijital mecraları hedeflemiştik. Sosyal medya sitelerinde yaklaşık 50 milyon ve video izleme sitelerinde 11 milyon izlenme rakamına ulaştık ve bunu dijital platformlardaki çeşitli uygulamalarla, küçük kısa içeriklerle de güçlendirdik ve erişimin frekansını arttırdık. Geldiğimiz noktada video izleyen kitleyle Brandlift adını verdiğimiz bir araştırma yaptık ve gördük ki Ülker hızlı tüketim ürünleri kategorisinde sürdürülebilirlikle en çok ilişkilendirilen marka. Aynı zamanda marka sağlığı skorlarımızda da hem genç hedef kitleyle olan gönül bağımızın hem de çevre bilinci yüksek bir markadır imaj unsurlarının arttığını görmek tabii ki çok mutluluk verici. Ama bence bunun da ötesinde az önce Kaan da bahsetmişti. Sadece söylemek değil, bunu aksiyona dönüştürmek de en büyük amacımız.
Tabii.
Mesela Ülker Güzel Ülkem Ormanı artık Türkiye'nin dört bir tarafında bu 23 Nisan'da 19 Mayıs'ta yaptığımız aktivasyonlarla Daha da yeşilleniyor. Nefes alacağımız oksijen üreten yerler haline geliyor. Bu bizim için ayrıca somut bir faydaya dönüştüğü için esas mutluluk kaynağı ve devam edecek de, yani bu alandaki çalışmalarımız farklı konularla devam edecek. Şu anda 6 başlığı işledik. Bundan sonrası için de projelerimiz var. O anlamda bizi hala çok heyecanlandıran bir proje.
Vallahi harika bir proje.
Bizim için de en büyük heyecan o abi zaten. Yani yeni projelerin gelmesi bize bir önceki işimizin başarılı olduğunu gösteriyor.
Enerji veriyor diyorsun.
Şimdi sırada çok tarımla ilgili çok güzel bir projemiz var gene. Heyecanlandığımız.
Peki filmin prodüksiyon şeyi nasıl geçti? Bu kadar güzel yerler gördünüz.
Genelde şöyle oluyor, çok güzel filmler çok zor çekiliyor ya. Aslında onun prodüksiyonu kolay değildi gerçekten. Çünkü çok uzak lokasyonlara gittik, çok çabaladık. Zor geçti ama güzel bir sonuç çıktı.
Harika. Peki son sözü Şahika'yla bitirelim istiyoruz. Sevgili Şahika, neler söyleyeceksin? Biliyorsun hafta sonunda Babalar Günü. İstersen şöyle bir topluma güzel mesajlarla tamamlayalım programı.
Çok teşekkür ederim. Yani bu projede olmak benim için gerçekten çok onur edici. Benim hayallerimin gerçeğe dönüşmesinde çok böyle birlikte güçlü bir şekilde ilerlediğimiz bir proje. O yüzden bunun içinde olduğum için teşekkür ederim ve bizi izleyen herkese de doğaya aynı şekilde duyarlılığa bekliyorum. Yoksa bizim gerçekten soluyacak havamız, içecek, tüketecek suyumuz kalmıyor. Ben de önümüzdeki hafta Dünya Kupası'na gidiyorum.
Ne Dünya Kupası bu dalışla ilgili herhalde, değil mi?
Evet.
Nerede?
Bahamalar'da.
Oo, bizi de götür Şahika.
<laughs>
<laughs>
Ya bizim ülkemiz çok güzel. Ben gerçekten hani oraya gidiyorum ama aklım burada kalacak.
Doğru, doğru.
Kötü bir sezon orası için çok sıcak. Bizim ülkemizin en güzel zamanda bırakıp gittiğim için ve hepinizi çok özleyeceğim için gerçekten aslında aklım burada. Burada da yarışmalarımız tüm sene devam edecek. O yüzden umarım hani dualarınız, kalbiniz benimle olur. Zor bir süreç başlıyor benim için de.
Kesinlikle. Peki.
Fakat bu projeler beni gerçekten çok motive ediyor. Ben bu yarışmaların ve rekor denemelerinin yanında böyle projelerde de sözcü olabildiğim için çok gururluyum, mutluyum. O yüzden teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sana Bahama'da başarılar. Yine ülkeyi zirveye götüreceğinden eminiz.
Bol şans.
İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, hafta sonu Babalar Günü, 1900'lü yıllarda başlayan bu hayata ilk adımımızda elimizden tutan babalarımızın buradan sevgiyle kutluyoruz.
Teşekkürler.
Onlar başımızdan eksik olmasın diyoruz. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyoruz efendim. Hep beraber tüm babaların
Evet, evet,
Babalar Günü'nü kutluyoruz.
günü kutlu olsun diyoruz.
babamızın ve sevgili eşimin de babalar günü kutluyorum burada.
Evet, hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.
Bay bay.
Lysol dezenfektan sprey reklam arkasını sundu.